Evet. Güzel bir manzara olduğunu görüyorum. Ve sizinle de paylaşmak için çekiyorum. İsrail olandan 3 arkadaş vardı. Bunlar bir gün ava gittiler. Akşama doğru yağmur bastırdı. Dağda, tepede, yukarıda bir mağara vardı. Oraya sığındılar. Bu mağaranın içindeyken heyelan oldu. Büyükçe bir kaya parçası yuvarlandı. Mağaranın ağzını kapattı. İçlerinden bir tanesi ayağa kalktı ve dedi ki, arkadaşlar biz gücümüzle bu kayayı kaldıramayız. Dua edelim de Allah bu kayayı, bu taşı içimizden dua edelim dedi. Daha önce yapmış olduğumuz iyi bir hasleti, iyi bir ibadeti bahane kılalım. Allah bu kayayı çeksin dediler. Bir tanesi ayağa kalktı, kayanın yanına geldi ve şöyle dedi. Ya Rabbi ben daha önceden şurada kamera olduğu için şimdi evet, ben daha önce bir şehirde zengin birisiydim. Yanımda birkaç kişi çalıştırdım, reçber. Bu reçberlerden bir tanesi, yemeyecilerden bir tanesi hiçbir şey demedi. Çekti gitti. 2 günlük yemesi kalmıştı. Ben de onu işlettim, biriktirdim. Aldım sattım, aldım sattım. Koyun aldım, şunu aldım, bunu aldım derken koca bir sürü oldu. Vadi dolusu bir hayvan dolusu oldu, hayvan oldu. Bir gün birisi geldi. Sen beni tanıdın mı dedi. Hayır dedim. Ben filan gün senin yanında 2 gün çalışmıştım. 2 günlük yemeğim var, onu bana ver dedim. Dedi. Ben de gel o zaman arkamdan. Bir tepeden aşağı gösterdim. Şu vadideki hayvanları görüyor musun dedim. Evet dedi. Hadi hepsi senin. Al git dedim. O da aldı götürdü. Yani bu senin için hoşsa, iyi bir ibadetse bu kayayı aç dedi. Kaya sallandı. Biraz açıldı ama bir insan çıkacak kadar değil. İkincisi ayağa kalktı. Ya Rabbi ben bir kızı çok sevmiştim. O bana ama hiç gönül vermedi. Beni sevmedi.
Ben de zengin birisiydim. Bir gün bizim bulunduğumuz muhitte yokluk oldu, açlık oldu, sıkıntı oldu. İnsanlar gelip benden erzak arıyordu. Bir gün o kız da geldi. Benden erzak istedi. Ben dedim ki benim istediğimi bana ver. Ben de sana erzağı vereyim dedim. Kız çekti gitti. Birkaç gün sonra tekrar geri geldi. Dedi ki gelmeyecektim gelmeye ama kardeşlerim çok aç. Evde de bir şey yok. Aç uyuyorlar. Ne istiyorsan al. Tamam dedi. Ben de kıza dedim ki geç ahıra geç. Benim istediğimi bana ver dedim. Ben geliyorum dedim. Ahıra geldim, oradaydı. Dedi ki Allah'tan kork, ne yapıyorsan yap dedi. Ben de tamam o zaman hadi git dedim. Ona 2 çuval erzak verdim, gönderdim. Ya Rabbi bu senin için hoşsa bu kayayı aç dedi. Kaya biraz daha sallandı, açıldı. Biraz daha açıldı ama bir insan çıkacak değil. Üçüncüsü ayağa kalktı ve dedi ki Ya Rabbi bir gün babam benden süt istedi. Çocuklarım da açtı. Bir tane keçim vardı. Bir kişi bir bardaklık süt çıkardı. Çocuklarımı aç aç yatırdım. Keçiyi sağdım. Bardağa koydum, sütü getirdim. Babam uyumuştu. Sabaha kadar bekledim. Sabah olunca babacığım gözünü açınca buyur. Al süt dedim, içti. Eğer Ya Rabbi bu senin için hoşsa bu kayayı aç dedi. Kaya sallandı ve açıldı. Evet, sadaka Resulü fîmâ kal ev kemâ kal. Sebeplerin helal olduğuna dair bir hadis-i şerif. Sebep gösterip dua etmek, Ya Rabbi şunun sebebinden Hazreti Fatıma anamızın hürmetine bize yardım et, yolumuzu aç, bahtımızı aç. Ders çalışan çocuklarımıza yardım et. Hastalıklarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda ver Ya Rabbi demek helaldir.